Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Yine dop dolu bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar güncellemeden bahsedeceğim. Gelen özelliklerden bahsedeceğim. Gördüğünüz üzere Advanced Server'deyim arkadaşlar. Yani Türkiye serverında değilim. Şu anda güncellemeden neler değişecek onlardan biraz yine bahsedeceğim. Bir de arkadaşlar 4 tane Evo silahımız var. Onlardan bahsedeceğiz. 1014, Scar, AC80 ve G18. Bilmiyorum arkadaşlar, çok şaşıracağınız güzel bir videoyla karşınızdayım. Hızlıca hemen başlamak istiyorum. Şurada hemen bunları almak istiyorum. İşte seviye kartları, bir şeyler bir şeyler. Bunları bizlere veriyor. Bu serverda arkadaşlar elmas alabiliyorsunuz. Önceden gelecek şeyleri deneyebiliyorsunuz. Kaç seviye olduk? Oo, tamam aldık aldık da bitti. Tamam çık. Tamam buradan çıkalım arkadaşlar hemen. 16 seviye olduk. Şimdi ilk başta şöyle bakalım arkadaşlar. Burada değişen bir şey var mı? Gördüğünüz gibi el bombası talanı diyor. Yeni modlar geliyor galiba. Üçlü kurt, yoldaş çarpışması. Arkadaşlar para çarpışması diyor. Burada bazı yeni modlar var. Şimdi bunları deneyemem. Benim vaktim yok. Daha önemli şeylere bakacağız. Arkadaşlar sizlere şöyle mağazaya girip neler var onu göstereyim. Biliyorsunuz yeni karakterimiz gelecek. Güncellemeyle beraber açılacak. Şöyle bir satın alalım abi. Satın alamıyoruz. Elmasımız yok. Evet, biraz elmas kasalım hemen hızlıca. Burada level atladıkça şöyle bize elmas veriyor bu server. Ya bu serverdaki elmaslar boş işte. Hani biz de alıyoruz ama <laughs> alalım abi şuradan. Zaten her şey bir elmas. Şuradan gider bir şeyler alırız. Uf, kaç elmas veriyor? Toplamda arkadaşlar bu görevlerin hepsini yapsak, şu görevleri bir günde yaparız. Bak yapsak bu serverda 30k elmas kasarız. Bu 30k elmasla da buradaki şeyleri deneyebiliyoruz. Mağazadaki şeyleri. Bizim hemen 1800 elmasımız oldu. Şu yeni gelecek ortağı alalım abi. Hemen tamam. Bir de yeni gelen karakteri alalım.
Calling in.
Evet, şu karakter. Hızlı hareket. Vay be. Orion. Karakterin ismi de Orion'muş arkadaşlar. Şöyle alalım. Gelelim, burada daha göstereceğim şeyler var arkadaşlar. Karakterlere gelelim. Görüyorsunuz ki burası değişmiş arkadaşlar. Güncellemeden sonra bu hali alıyor. Karakter bölmesi tamamen değişiyor. Ortaklar buraya gelmiş arkadaşlar. Galiba bu artıya basınca ortağı kuşanabiliyoruz. Bakın yanımıza geldi. Karakterlere bakalım hemen.
Protect those you love.
Yeni gelen karakterimizin bir özelliğine bakalım. Yeni gelen karakterimiz bu arkadaşlar. Evet, burada Türkçe yazıyor arkadaşlar karakterin özelliği. EP'yi 300 kızıl enerji ile değiştirir. Korumasını etkinleştirmek için 150 kızıl enerji tüketir. Bu sırada düşmanlara hasar veremez veya saldıramazsın ve 5 milim içindeki düşmanlardan 15 CP emer 3 saniye sürer. Bekleme süresi 30 saniye. Bu ne ya, şiir gibi. Neyse artık burada arkadaşlar görüyorsunuz zaten. Özelliği bu işte. Neyse buradan da çıkalım. Şimdi silahlar bölümüne gelmek istiyorum. Burada çok önemli değişiklikler var. Evo silahlarımız artık sürpriz böyle gözükecek arkadaş. Yani öyle karma karışık şekilde değil de bu şekilde daha düzenli olmuş. Buradan da arkadaşlar detaylar dediğinizde şöyle rakamlarla 7 seviyeye kadar bu şekilde görebiliyorsunuz. Şöyle bakayım, özel ifadesini de buradan görebiliyoruz. Evet, böyle değişmiş arkadaşlar Evo bölümü, bilginiz olsun. Şimdi buradan da çıkalım. Silahlar bölümüne bakalım. Burada değişen bir şey var mı?
Burada yok. Bakalım profilde değişen bir şey var mı? Burada değişen bir şey yok gördüğüm kadarıyla arkadaşlar. Ya da varsa ben göremedim. Peki lapa bakabiliyor muyuz? Burada içerik yok diyor. Hayır, buraya giremiyoruz arkadaşlar. Efsanevi kostümler yeri kapalı. Şimdi hemen Evo silahlarımıza bakalım. Evo Scar'la başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Evo Scar yenileniyor mu? Yeni bir tane mi geliyor onu bilemiyorum. Ama Evo Scar bir tane var burada. Karşınızda arkadaşlar. Şimdi 7. seviyede bu hali alıyor arkadaşlar. Güncellemeden sonra ya güncellenecek arkadaşlar ya da ikinci bir Evo mu gelecek? Onu tam bilemiyorum. Yani bayağı da araştırdım ama yani tam bir net bilgiye ulaşamadım. Bunu öğrenince sizlerle paylaşacağım. Ama güzel mi? Güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güncellemeden sonra zaten siz de burada görüyorsunuz. Güncellemeden sonraki dizilişleri burada Evo silahları. Scar karşınızda arkadaşlar. Hali böyle. Yani pek Scar'a da benzemiyor ama çok güzel durmuyor mu? Bence çok güzel. Şu anki Scar'dan daha iyi duruyor. Daha şık duruyor. Şimdi sırasıyla özelliklerine bakalım. Öldürme anonsu böyle arkadaşlar. Ölüm anonsu. Üstte yazı yazan. Üçüncü seviyede bu şekli alıyor. Yani nihai şekli değil tabii ki. Dördüncü seviyede tabii ki vuruş efekti geliyor. Şekli de böyle. Beşinci seviyede ise haklama anonsu geliyor arkadaşlar. Haklayınca rakibi şöyle bir animasyonumuz geliyor. Bir de ateş animasyonu değişiyor. Altıncı seviyede son halini alıyor arkadaşlar. Nihai hali. Şöyle çok güzel değil mi? Bence gayet şık. Ve arkadaşlar 7. seviyede de tam halini alıyor ve tabii ki ifadesi geliyor. Vallahi arkadaşlar bilmiyorum. Benim çok beğendim ama eski Scar Evo mu, yeni Scar Evo mu bilmiyorum. Ya güncellemeden sonra hani değişebilir. Onu da bir şey diyemiyorum. İfadesi de şu anda gözükmüyor arkadaşlar maalesef. İfadesini daha sonra. Şimdi 1014 ama daha arkadaşlar 1014'ümüz tam açılmadı. Yani daha <laughs> yapım aşamasında doğmadı. Doğacak. Doğunca göstereceğim sizlere. Tabii ki burada yine 1014 ile alakalı şeyler söyleyeceğim arkadaşlar. Bu da arkadaşlar ya güncellemede güncellenecek şekli şemali her şey veya ikinci bir 1014 Evo gelecek. Ama ben diyorum ki güncellemede bu Evo güncellenecek. Yani nasıl? Her şeyini yeniden değiştiriyorlar gibi düşünün. Arkadaşlar şekli şöyle kırmızı mor karışımı güzel bir 1014 geliyor. Onu ben size söyleyeyim. Bir de arkadaşlar gördüğünüz üzere Evo'lar 7 seviye oluyordu. 1014 8. seviye. Yani bir seviye daha eklenmiş. Normalde 7 oluyordu. Burada 8 seviye 1014 diyor.
Demek ki bir seviye daha eklenmiş. Gelince göreceğiz arkadaşlar nasıl olacağını. Herhalde bundan sonra gelecek Evo'lar da 8 seviye olabilir diye düşünüyorum. Burada arkadaşlar bir şeyler gösteriliyor ama Space'el diyor, orijinal diyor. Acaba iki tane mi oluyor? Nasıl oluyor ya? Gerçekten ben de tam anlamadım. Neyse arkadaşlar, bir sonraki Evo'muza geçelim. G18. İşte karşınızda tabancamız. Evet arkadaşlar, bu da bildiğiniz üzere geldi, gelecek dediğimiz hazırda bekleyen Evo silahımız G18. Bu da gelecek arkadaşlar. Hepsi geldiği gibi bu da gelecek. Vallahi güzel mi güzel, şık mı şık. Ama dediğim gibi ben G18'e değil de Deagle'a gelmesini isterdim Evo'nun. Ama adamlar G18'e getirdi. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Şimdi ikinci seviyede arkadaşlar şöyle ölüm anonsu geliyor. Üçüncü seviyede ne oluyor? Üçüncü seviyede de şöyle bir şekli değişiyor. Güzel bir şekil alıyor arkadaşlar. Dördüncü seviyede şöyle bir vuruş. Hani vurduğumuzda şöyle parlıyor. Beşinci seviyede de arkadaşlar haklama anonsu geliyor. Haklama anonsu da böyle bir güzel bir animasyonu var arkadaşlar. 6'ya geçelim hemen. 6'da arkadaşlar son nihai görünümünü alıyor. Son hali böyle G18 Evo'nun. Vallahi güzel, şık duruyor arkadaşlar. Tabanca gibi durmuyor. Baksanıza yani tabancalıktan çıkmış. Güzel, güzel arkadaşlar, güzel. 7. seviyede böyle. İfadesi var mı desek, ifadesini şu anda görebileceğiz mi? İfadesini görebilsek güzel olur. İfadesi yok arkadaşlar. <laughs> İfadesini de artık başka videoda gösteririz. Evet arkadaşlar, şimdi Evo AC80. Bunu sizlere daha önce göstermiştim ama yine de üzerinden geçmek istedim. Arkadaşlar bu da birinci seviye, elde tutuşu bu şekilde. Şöyle bir kristal mı elmas patlıyor gibi böyle içinden çıkıyor Evo silahımız. Yani mavi, böyle deniz mavisi mi gök mavisi mi dersiniz, böyle maviler ve mavi ve lacivert karışımı gayet güzel bir Evo silahı diye düşünüyorum. Ama hangisi önce gelir deseniz ben hani bilmiyorum da %90 güncellemeden sonra eğer ki 1014 ile Scar güncelli hali ise onlar, bunlardan birisi gelir. G18 veya AC80. Ben AC80'in geleceğini düşünüyorum. Veya tabanca da gelebilir, bilemiyorum ama. Evet arkadaşlar, ifademiz böyle. Şimdi sırasıyla bir özelliklerine bakalım arkadaşlar. Birinci seviyesi böyle arkadaşlar. Düz, sade, hafif bir mavilikler var. İkinci seviyede ölüm anonsu böyle. Ya ölüm anonsları hepsi sıradan ya. Hepsi aynı ya. Sadece silahın şekli var. Keşke daha değişik şeyler konulsa. Vuruş efekti böyle arkadaşlar düşman üzerinde. Öldürdükten sonraki düşmanın hali de böyle. Beşinci seviyede böyle bir ateş animasyonu geliyor. Atış animasyonu. Altıncı seviyede son halini alıyor ve böyle güzel bir görünüm oluyor. Ve yedinci seviyede arkadaşlar nihai oluyor ve ifadesi geliyor.
İfadesini de sizlere tekrar göstermem gerekirse AC80'imizin ifadesi de böyle arkadaşlar. Şöyle bir havaya kalkıyor, silahı elinde böyle bir tutuyor, ateş ediyor. Ama güzel mi? Fena değil ama hani AC80 dediğimizde yani insan biraz daha güzel bir ifade bekliyor. Evet arkadaşlar, şimdi AC80 Evo ile beraber gelecek olan birkaç tane eşyamız var. Son olarak bu eşyalarımızı da size gösterelim. İfadesi dediğim gibi arkadaşlar yani çok güzel değil. Şöyle sol eliyle tutuyor, havaya kalkıyor. Scar'daki gibi böyle silahı kavruyor ve ateş ediyor. Bence daha değişik, daha güzel olabilirdi. Şimdi Evo'ya uyumlu arkadaşlar bir çantamız var. Şekli şöyledir. 3. seviyede. Güzel mi? Güzel. Bu da AC80 Evo geldikten sonra yanına gelecek. Yani solmuş çarkta diyelim bir yerde çantası duracak. Bir yerde de AC80'in kendisi duracak. Güzel bir çanta arkadaşlar. Ben beğendim. Yani 3. seviyede güzel duruyor bence. Hiç kötü değil. Evet, bir de AC80'in duvarı var arkadaşlar. Duvarı da bu şekilde. Elde tutuşu böyle güzel bir duvar. Yani AC80'in çantası, duvarı, her şeyi geliyor. Yani geldi mi dop dolu gelecek arkadaşlar. Bu da solmuş çarkın içinde olur mu bilemiyorum. AC80'imizin kendisi de burada. Evet arkadaşlar, bir de loot sandığımız var. Loot sandığımız da bu şekilde. Yani duvarı var, çantası var, loot sandığı var. Hepsi AC80'in görünümünde arkadaşlar. Yani aynı renk, aynı tonlarda. Bir de bir tane de arkadaşlar palamız var. Yine bu da bu şekilde mavi, yine AC80 Evo ile uyumlu. Bunlar hepsi arkadaşlar ayrı ayrı sorumlu çarkları da gelebilir. Yeni bir etkinlik içinde hepsi de gelebilir. Yani nasıl geleceğini geldikten sonra göreceğiz. Ve son olarak arkadaşlar paraşütümüz var. O da bu şekilde. Bu da yine AC80'in aksesuarlarından biri. Evet canlar, bu videomuz da bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Kanalımıza halen daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.